Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Europower Enerji'yi inceleyeceğiz. Teknik olarak çizimlerini her yayında olduğu gibi birlikte yapmak suretiyle finansal okuryazarlığımızı her geçen gün daha yüksek seviyelere çıkaracağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Coin Bulucu olarak piyasaya ilk girdiği tarihten itibaren tüm hisse senetlerinin grafiklerini çizmeye çalışıyoruz ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Fiyatı belli bir aralıkta sıkıştırmak suretiyle teknik olarak destek ve direnç seviyelerini ekrana daha uzaktan bakmak suretiyle görüyoruz. Sonrasında ise yakın vadeye gelmek suretiyle oradaki hareketliliği anlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar piyasaların hiçbir zaman bugünü fiyatlamadığını, geleceği fiyatladığını ve bundan dolayı geçmişten itibaren çizilen grafiklerle hedef bölgelerinin ve ana direnç destek bölgelerinin nerelerden geçtiğinin çizilmesi son derece önemli olduğunu söylüyorum. Bu Europower hissemizde de aynısını yapacağız. Ancak Europower'ın yeni piyasaya arz edilen hisse senetlerinden olması sebebiyle elimizde çok fazla bir verisi yok. Ne yapacağız arkadaşlar? 4 saatlik grafikte teknik olarak çizimini yapacağız. Ona göre birlikte değerlendireceğiz. Gelin şimdi finansal okuryazarlığımızı birlikte geliştirmeye başlayalım. Bakın arkadaşlar ne yapıyor? Piyasaya girdikten sonra zaten tavan tavan gidiyor. Burada bir zirve görüyor. Ondan sonrasında ise sert bir düşüş oluyor. Boğa piyasasında olmamız sebebiyle de sonrasında toparlıyor ve daha yüksek seviyelere gidiyor. Şimdi buna her yayında yaptığımız gibi bir kanal görüntüsü çizelim. Bakalım kanalımıza göre hareket ediyor mu etmiyor mu? Bunu tespit etmeye çalışalım. Şimdi burada iki tane tepemiz var. Biliyorsunuz birinci tepe piyasaya arz edildikten sonra yükseldiği zirve seviyesi, sonrasında ise toparlanma süreci. Burayı alıyoruz arkadaşlar. Dip noktamıza yerleştiriyoruz. Sonrasında böyle bir görüntü oluyor. Bakın zirveye gidiyor. Kanalımızın ortalama fiyatının geçtiği orta bantta konsolide oluyor ve tekrardan zirveye gidiyor. Beklenti nedir? Tekrardan orta banda düşmesidir. Çünkü zirveyi aşamamasıyla beklenti kanalın ortalama fiyatının geçtiği orta bantta konsolidasyon süreci yaşamasıdır. Bakın arkadaşlar orta bantta konsolidasyonu yaşıyoruz. Tekrardan zirveye gidiyoruz. Bakın bu kanalın doğru bir kanal olduğu, aradan geçen zamana rağmen kanalın üst bandına geldiği zaman gördüğünüz gibi ciddi manada oyalanıyor arkadaşlar. Burayı hemen kıramıyor ve sonrasında bu güçlü mumla yukarı yönlü kırıyor. Kırılım bölgeleri aşağı yönlü de yukarı yönlü de önemli bölgeler olduğu için arkadaşlar marj buralarda yüksektir. Yani hacim yüksektir. Aşağı yönlü mesela şu bölgenin kırılmasında aşağı yönlü büyük bir kırmızı mum görürdük eğer kırılım olsaydı. Yukarı yönlü eğer bir aşma olacaksa bu bölgeyi ne bekleriz arkadaşlar? Hacimli bir para girişiyle burayı kırmasını bekleriz. Yani burada 4, 8, 12, 16 saat oyalandıktan sonra ne yapıyor? Hacimli bir şekilde yukarı kırıyor. Aslında bu mumu gördüğünüz zaman bunun bir boğa bayrağı olduğunu anlamanız lazımdı. Şimdi mumun üzerine kırması sebebiyle arkadaşlar bu kanalın yukarı yönlü aşılması sebebiyle bize kanal teorimiz ne diyor? Bir kanal boyu kadar fiyatı yukarı taşı diyor.
Biz de klonluyoruz ve bir kanal boyu kadar fiyat yukarı taşımak suretiyle yeni destek ve direnç bölgelerimizi bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bu görüntüye baktığınızda yine kanalın orta bandında önemli bir konsolidasyon süreci geçirdiğini ve kanalın orta bandının önemli bir destek rolü oynadığını ve hedefinin artık kanalın üst bandı olan 240 TL civarları olduğunu görüyoruz. Şimdi bu görüntüye göre kanalın alt band seviyemiz nedir bizim? 177 TL. 177 TL'nin altında Europower hissesi 4 saatlik bir kapanış yapmadıkça beklentimiz ne olacaktır arkadaşlar? Kanalın üst bandı olan 240 TL'nin hedef olduğunu görüyoruz. Ancak bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın yeni bir hisse olması sebebiyle bunda çok fazla düşen trend ve yükselen trend çizmeniz gerekir. Düşen trend yukarı yönlü aşılırsa al pozisyonu oluşacaktır. Yükselen trend aşağı yönlü gelirse de sat pozisyonu oluşacaktır. Ne demek istiyoruz? Birlikte çizelim. Bakın arkadaşlar burada bir düşen trendimiz var. Bu trend yukarı yönlü aşıldığında hangi bölge bize al pozisyonunu oluşturuyor? 68 TL'ler al pozisyonunu oluşturuyor. Şimdi böyle bir düşen trend yukarı yönlü aşıldığında siz nasıl 68 TL'de al pozisyonu oluştuğunu anladıysanız bundan sonra da şunu yapacaksınız arkadaşlar. Peki sat pozisyonum nerede oluşuyor'yu anlayabilmek için de bir yükselen trend çizeceksiniz. Bakın 68 TL'de aldığınız ürün burada 93.85 TL'de yani 94 TL'de sat pozisyonu oluşturuyor. Burada satmanız gerekiyordu. Sattığınız ürünü tekrar nereden yerine koyacaksınız? Bakın arkadaşlar bu şekilde düşen ve yükselenler çizeceksiniz. Şimdi 94'te sattınız. Bakın nereden alıyorsunuz arkadaşlar? 83 TL'de yukarı bu trendin açılmasıyla al pozisyonu oluşuyor. Sonrasında burada aldınız. Peki hangi seviyelere kadar bunu taşımanız gerektiği sorusu sorulduğunda buradaki trendin stop yerine kadar devam edeceksiniz arkadaşlar. Bakın burada nerede stop oluyor? Ürün 180 TL'de normal şartlarda stop oluyor. Ancak diyeceksiniz ki hocam 180 TL'lerde stop oluyor. Biz 190 TL'deyiz. O yüzden zaten ilk grafiğimizi çizerken ne yaptık arkadaşlar? Ekrana uzaktan baktık. Yani kanal görüntümüzü çizdik. Önemli olan bizim kanal görüntümüzdür. Bu 4 saatlik görüntülerde ise yükselen ve düşen çizmek suretiyle biz ne yaptık? Daha fazla kazançları elde etmeye çalıştık. Kanal bandımızın ortalama fiyatının geçtiği kesik çizgili yerde 177 TL'den geçmesi sebebiyle arkadaşlar bakın bu bölgenin üzerinde olduğumuz sürece herhangi bir sıkıntı yok diyoruz. Dolayısıyla 177 TL, 175 TL altında kalmadıkça yönümüz yukarıdır diyeceğiz. Ancak bu yükselen trend aşağı yönlü kırılması sebebiyle artık 204 TL'ler, 205 TL'ler önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza gelecektir. Bunun da bilinmesi faydalıdır. Çünkü arkadaşlar robotlar hiçbir zaman yapmış olduğu çizimleri unutmazlar. Bir yükselen trendden destekle yükseliyorsa ve sonrasında kırılıyorsa destek olan bu yükselen trendimiz burada da direnç olacaktır. 205 TL'ler önemli bir direnç haline gelmiştir. Şu anda Europower'ın destek bölgesi neresi arkadaşlar? 175 TL civarı önemli bir destek bölgesi, 205 TL civarı ara direnç bölgesi, ancak 240 TL civarı ise Majördeki ana direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. 205 TL'lerin üzerine atmasıyla birlikte 240 TL'ler bizim karşımıza hedef olarak gelecektir. Ama bu durum bu hisse senedinin ana zirvesi olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Boğa piyasasında olmamız sebebiyle daha yüksek yerlere gidip gidemeyeceğinin sadece ara direnç bölgeleridir. Buralar 205 TL'yi aşarsa 240 TL'ye gelir. 240 TL'nin üzerinde eğer kalır ve buraları destek edinirse o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Daha farklı görüntüler, daha farklı çizimler yapacağız. Şu andaki çizimimiz buna elverişli olduğundan dolayı adım adım gitmek lazım. Hangi seviyelere gelirsek ona göre fiyatı yakından takip etmemiz lazım. Arkadaşlar diğer göstergeler de olumludur. Bakın bugün itibariyle al pozisyonu oluşuyor. Ancak günlük kapanışa bakmamız lazım. Bizim osilatörümüz diyor ki bugün itibariyle eğer yön yukarı doğru giderse ve artı kapatırsa al pozisyonu oluşuyor diyor. Ichimoku bulutumuzun zaten üzerindeyiz. Bakın bu bulutumuz aynı zamanda buradaki Ichimoku bulutunun direnç ve destek olarak karşımıza çıkardığı bu mavi çizginin de üzerindeyiz. Mavi çizgimiz şu an itibariyle 178 TL'lerden geçiyor. Zaten biz de desteğin 175-177 TL civarında olduğunu söylemiştik. Ichimoku bulutu da yönün yukarı olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda RSI bantlarımıza bakalım arkadaşlar. RSI bantımız da yönün yukarı olduğunu ancak 194 TL'nin önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylüyor. Bakın bu bölgeden bakabilirsiniz arkadaşlar kırmızıya. Kırmızı direnç bölgemiz 193.8 TL'den geçmektedir. 193.8 TL'nin aşılması halinde 205 TL, 205 TL'nin aşılması halinde ne bekleyeceğiz arkadaşlar? 240 TL'nin önemli satış bölgesi olduğunu bileceğiz. Oraları bekleyeceğiz. Umarım hepiniz kazanırsınız. Arkadaşlar bu çizimleri bilmeden bu piyasalarda maksimum kazancı elde etmeniz mümkün değildir. Grafik okuryazarlığınızı geliştirmek için lütfen kanala abone olun. Birlikte yaptığımız çizimlerle daha yüksek kazançları yine birlikte kazanalım. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.